Merhaba, bu videoda bebeklerde isilikle ilgili bilgi vermek istiyorum. İsilik özellikle yaz dönemlerinde çok sık gördüğümüz bir durumdur. İsilik nedeni bebeklerin ter bezlerinin kanallarının tıkanmasından dolayı oluşur. Yani bebek terlediği zaman teri dışarı atamamasından dolayı, kanallardan dışarı atamamasından dolayı oluşur. Bebek ter bezleri tıkandığı zaman vücudunda kırmızımsı, üzerleri hafif kabarık, böyle nokta nokta lezyonlar olarak isilikleri görürüz. Bazen üzeri kırmızı olabilir, bazen beyazımsı saydam da olabilir. İsilik en çok en çok terlediği bölgeler boyun kısmı, yüz kısmı, işte koltuk altı, kasık bölgesi gibi yerlerde olabilir. Bazen bütün vücudunda da isilik görebiliriz. İsilik bebeklerde ağrı yapmaz, ancak biraz kaşıntı yapabilir. Bu onları rahatsız edebilir. İsilik oldukları zaman tırnaklarının uzun olmasını istemeyiz. Çünkü kaşıdığı zaman cildini daha da tahriş edebilir. Bundan dolayı tırnaklarının kesilmesi önemli olabilir. Bebeklerin isiliklerini oluşmaması için bulunduğu ortamın ısısını düşürmeye çalışmamız gerekiyor. Eğer klima imkanımız varsa klima direkt kendine gelmeden odanın ısısını düşürecek şekilde ayarlayabiliriz. Çok fazla kalın kıyafetler onun daha çok terlemesine neden olup bu da isiliğin artmasına neden olabilir. Kıyafetlerini olabildiğince azaltmalıyız. Odasını serin tutmaya çalışmalıyız. Bir vantilatör çalıştırabiliriz, fan çalıştırabiliriz odasında. Bu da odanın biraz serinlemesine yardımcı olabilir. Geceleri çok sıcak olursa üzerinin kıyafetlerini iyice azaltmalıyız. Oda sıcaklığını yine düşürmeye çalışmamız bu konuda da önemli. İsilik tedavisinde şöyle yaklaşımımız var. Çok aşırı yoğun değilse, çocuğu çok fazla rahatsız etmiyorsa isilik oluşmasını önlemek için önerdiğimiz işte odasının ısısını düşürmek, kıyafet sayısını azaltmak ve sık sık banyo yaptırmak bu isiliğin hafif orta isilikleri azalmasına yardımcı olabilir. Ancak çok yoğun isilikler bazen çok fazla rahatsız edebilir. Bu dönemlerde doktorunuzla görüşerek isiliği azaltmak için bazı kremler önerebilir. İsilik sadece yazın olmaz. Bazen kış dönemlerinde de ev ortamını çok ısıttığımız zaman ve ya da bebeğe çok fazla kat kat giydirdiğimiz zamanlarda isilik görebiliriz. İsilikle ilgili size anlatmak istediklerim bunlardı. Görüşmek üzere, teşekkürler.